Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E K G K E S serimizin beşinci bölümündeyiz. beşinci bölümde Bursa Anadolu Lisesi'nden öğretmenim olan coğrafya öğretmenimiz İzzet hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre, merhabalar.
Bugün tüm hafta boyunca sizlerden topladığımız coğrafya hakkında ve Y K S hakkında soruları ona yönelteceğiz diyelim. Yavaştan videoya geçelim diyorum. Birinci sorumuza başlıyoruz. T Y T coğrafyada garanti net getiren konular hangileridir?
iki bin on sekizden sonra temel yeterlilik testi adı altında coğrafyanın temel bilgileri sorgulanıyor daha çok. Garanti net getiren nedir dersek iki bin on sekiz sonrasını özellikle baz alarak konuşmakta fayda var. Doğal afetler, büyük iklim tipleri, nüfus gibi konular beş tane sorunun olmazsa olmazlarındandır. Burada önemli olan nokta sadece bu konulara çalışmak değil, harita okuryazarlığına da dikkat etmek gerekiyor.
İkinci sorumuza devam ediyoruz. Sayısal öğrencileri coğrafyaya nasıl çalışmalı?
Şimdi sayısal öğrenciler üniversite hazırlık sürecinin büyük bir bölümünü, özellikle birinci dönemin hemen hemen tamamını matematik ve fen ağırlıklı çalışıyorlar ki gayet de doğru yapıyorlar. Çok da geç bırakmamak adına Mart ayının başı itibariyle sayısallar başlayacak olursa Nisan ayının sonu itibariyle T Y T coğrafyanın büyük bir kısmını halletmiş olurlar. Mayıs ayında da sürekli sosyal deneme çözmeleri, sürekli deneme sorularına gitmeleri onların işini görecektir. Ancak buradaki önemli nokta şu: çözdükleri her sorunun mutlaka analizini yapmalı ve harita okur yazarlıklarını geliştirmeliler.
Üçüncü sorumuzdayız. Coğrafya çalışmaya ne zaman başlanmalı? Sayısal ve eşit ağırlık öğrencileri için ayrı ayrı soru. Sayısal söylediniz de eşit ağırlık için daha çok olsa iyi olur.
Evet, yani eşit ağırlık öğrencileri için coğrafya dokuzuncu sınıftan başlıyor tabii ki. dokuz ve onuncu sınıf T Y T konuları on bir on iki A Y T konularını içeriyor. Ve eşit ağırlığı seçtikten sonra on birinci sınıfı çok dikkatli yürütmeleri gerekir. Çünkü A Y T konularının neredeyse yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşi on birinci sınıf konularından ibaret. on birinci sınıftan itibaren eşit ağırlık öğrencilerinin coğrafya konularına çalışması gerekiyor. Sınav senesine geldiklerinde ise Aralık ayının ortası ya da sonuna kadar T Y T konularını tamamıyla bitirmiş olmalı bir eşit ağırlık öğrencisi. Mart ayı itibariyle de A Y T konularını tamamıyla bitirmiş olması gerekiyor. Son iki iki buçuk aylık süre zarfında da komple deneme çözümleriyle, branş denemeleri yahut da full deneme çözümleriyle yoluna devam etmesi gerekiyor.
Dördüncü sorumuzdayız. Temeli olmayan öğrenciler T Y T coğrafyaya nasıl çalışmalı?
Yani coğrafyada temel sadece az önce söylediğim gibi haritadır. Eğer siz dünya haritasına ve Türkiye haritasına birazcık aşina iseniz, coğrafyada temelinizin olmasına çok çok ihtiyaç yok. Son sene çok rahatlıkla halledilebilecek bir ders. iki bin on sekiz sonrası sorular biraz daha rahatladı. Daha çok temel bilgiyi ölçen, yüzde otuz bilgiyle üzerine yüzde yetmiş analiz, sentez, yorum, grafik okuma şeklinde Devam edebileceğiniz sorulardan oluşuyor. O yüzden çok temeliniz olmasa da son sene rahatlıkla halledebileceğiniz bir branştır diyebilirim coğrafya için.
Evet, dördüncü sorumuzdan sonra her videoda olduğu gibi bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Videomuzu sevdiyseniz abone olursanız seviniriz diyelim. İzleyenlerin büyük çoğunluğu abone olmadan izliyor. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Eşit ağırlık öğrencileri A Y T coğrafyaya nasıl çalışmalı?
Eşit ağırlık öğrenciler A Y T coğrafyanın yüzde altmış yüzde yetmişini on birinci sınıfta halletmeleri gerekiyor. Çünkü on birinci sınıfın coğrafya konuları söylediğimiz gibi A Y T'nin büyük bir bölümünü kapsıyor. Burayı halleden öğrenciler on ikinci sınıfta A Y T'de çok rahat ederler. Diyelim ki olmadı, diyelim ki on birinci sınıfta bu işi yapamadı veya on ikinci sınıfta eşit ağırlığa geçmeye karar verdi. Çok büyük bir kayıp değil. Çünkü A Y T coğrafya daha çok az bilgi, çok analiz, çok yorum, çok sentez isteyen bir bölümden oluşuyor. T Y T gibi çok zorlayıcı, çok zaman alıcı konular değil. Birazcık daha rahat halledilebilecek başlıklardan oluşuyor. Eşit ağırlık öğrencilerinin A Y T'ye çalışırken ezber yapmaktan uzak, yoruma, analize, grafik okumaya, harita okumaya ağırlık vererek çalışmaları onlar için faydalı olacak.
Evet, altıncı sorumuzdayız. Eşit ağırlık öğrencileri A Y T, T Y T coğrafya ağırlığını nasıl ayarlamalı?
altı tane A Y T, beş tane T Y T sorusu çıkıyor. Çocukların burada soru sayısına göre değil, içeriğine göre baktığımızda aslında T Y T konuları çok fazla. Ona çok iyi çalışmaları gerekiyor gibi düşünülebilir. Ancak burada durum tam tersi. Üniversite sınavında yüzde kırk T Y T, yüzde altmış A Y T'dir. Farklı argümanları da devreye soktuğumuzda bu yüzde otuzda yüzde yetmiş gibi bir rakamlara dahi zaman zaman yıllara göre değişmekle beraber tekabül edebiliyor. O yüzden öğrencilerin T Y T'de çok fazla boğulmamaları, çok fazla zaman harcamamaları, temel birkaç konuyu ve harita okuryazarlığını geliştirdikten sonra daha çok A Y T konularına ağırlık vermelerinde fayda var.
Yedinci sorumuzdayız. T Y T coğrafyada tekrar nasıl yapılmalı?
T Y T coğrafyada tekrar soruyla olmalıdır. Soru çözersiniz, branş denemeleri çözersiniz, harita okuryazarlığınızı geliştirmek için harita çalışmalarına ağırlık verirsiniz. Kendinizi eksik hissettiğiniz bir konuyu beş on dakika kısa tekrar yaptıktan sonra tekrar soruya dönerek tekrar yapmakta fayda var. Ama burada tavsiyemiz mutlaka boş, dilsiz dünya ve Türkiye haritaları edinsinler. Bir A dört kağıdına bir tane, iki tane, üç tane harita sığacak şekilde bir dünya ve boş Türkiye haritalarını yerleştirsinler. Sonra o dünya ve Türkiye haritalarında belli konuları kendi elleriyle tarayarak, boyayarak göstersinler. Mesela Boğaz Kanal mı çalışmak istiyorlar? Boş dünya haritasında boğazları ve kanalları tek tek işaretleyip üzerine elleriyle yazarak tekrar etsinler.
Bunun gibi harita çalışmalarıyla tekrar etmekte de fayda var.
sekizinci sorudayız. Coğrafyada kavramlar akılda nasıl daha kolay tutulur?
Bu öğrenciden öğrenciye değişir. Her öğrencinin bir kavramı yahut da bir konuyu akılda tutması için farklı senaryoları, farklı çözüm yolları elbette olacaktır. Çocuklar bazen bizlerden çok daha böyle akıllıca, çok daha böyle pratik yollar bulabiliyorlar. Burada tabii biraz kendilerine göre davranmaları gerekiyor ama genel bir çerçeve çizecek olursak şunu söyleyebiliriz. Kavramları veya konuları gruplandırarak çalışmalarında fayda var. Örneğin büyük iklim tiplerini çalışıyorlar. Sıcak iklimler, ılıman iklimler, soğuk iklimler şeklinde bir gruplandırma yaparlar. Ve bu grup içerisinde tekrarlarını yaparlarsa birazcık daha kalıcılığı artabiliyor. İkinci bir noktada az önce söylediğim gibi boş haritalar üzerinde kendi el çalışmalarıyla kavramları yerleştirebilirler. Bu tarz şeyler çocuklarda kavramlarda kalıcılığı sağlar.
Tekrardan abone olursanız seviniriz diyelim. dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Harita bilgisini geliştirmek için hangi pratik yöntemler kullanılabilir?
Evet. İlkokulda başlayan, ortaokulda devam eden, lisede geliştirilmesi gereken bir süreçtir harita bilgisi. Harita bilgisi nedir? Bir dünya haritası veya Türkiye haritasında ülkeler nerededir, şehirler nerededir şeklindeki bir bilgi değil. Bizim istediğimiz dünya haritasını elimize aldığımızda yağışlı kurak yerleri, dağlık yerleri, deprem bölgesi veya onun gibi afet bölgelerini veya yoğun nüfuslu, seyrek nüfuslu yerleri, bunların coğrafya ile ilişkilerini mutlaka kurmamız gerekiyor. X bölgesi yoğun nüfusludur. Neden yoğun nüfusludur? Bizim için yoğun nüfuslu olduğunu öğrenmek bile yetmiyor bazen. Biz bunun mutlaka sebeplerini, sonuçlarını analiz etmek zorundayız. Zaten Ö S Y M de bizden ezber istemiyor. Mutlaka bunların yorumlanmasını istiyor. Coğrafyayla ilişkilendirilmesini istiyor.
Birçok kişi ezber yaptığı için muhtemelen yapamıyor evet.
Evet. Mesela diyor ki çay nerede? Doğu Karadeniz'de. Pamuk nerede? Güneydoğu'da. Bitti, öğrendim diyor. Böyle bir şey yok. Boş dünya ve Türkiye haritalarını, çıktılarını alıp kendi elleriyle bunları tarayarak, konuya göre tarayarak, işaretleyerek çalışabilirler.
onuncu sorumuza geçiyoruz. Coğrafya çalışırken yapılan en yaygın hatalar nedir ve nasıl önlenebilir?
Evet. Birincisi, coğrafya bir ezber dersi değildir. Ezberlenerek halledilecek bir ders değildir. O yüzden ezber yaparak çalışmak en büyük yapılan hatalardan bir tanesi. Daha çok yoruma ağırlık verilmeli, analize ağırlık verilmeli, çıkarımlara ağırlık verilmeli. Coğrafya biliminin temel ilkeleri vardır. Sebep, sonuç, bağlantı ve dağılış ilkesi. Bu üç ilkeden vazgeçilmeden çalışılmalıdır.
on birinci sorumuzdayız. Coğrafyada konu çalışmak mı, bol soru çözmek mi daha önemlidir?
yüzde otuz konu çalışalım, yüzde yetmiş soru çözelim, net olsun. yüzde yetmiş soruyu da amelelik yapmayalım, nitelikli soru çözelim. Çok soru çözmek demek çok başarılı olacağımız anlamına gelmiyor. Bir tane yanlışı dahi hocamıza sorup, analizini yapıp, değerlendirmesini alıp, geri dönütünü yaptığımız zaman belki yüzlerce soruya bedel olacaktır.
Son sorumuzdayız. Yıllardır üniversite sınavına öğrenci hazırlayan biri olarak coğrafyanın yıllara göre durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
yüz yüzde altmış bilgi, yüzde kırk yorum diyebileceğimiz bir soru tarzı vardı. Özellikle L Y S'de. Ama iki bin on sekiz sonrasında Ö S Y M sınav sistemini değiştirince temel yeterlilik testi adı üzerinde sadece temel bilgileri istiyorum ben diyor. Çok detayda sizi boğmayacağım diyor. T Y T'de beş soruya indirdi ve sadece temel bilgi istiyor. Nedir coğrafyada temel bilgi? Sen diyor iklimi bileceksin diyor, büyük iklim tiplerini. Türkiye'nin iklimini bileceksin diyor. Coğrafyanın diyor neleri incelediğini, hangi bilim dallarıyla ilişkili olduğunu, alt bölümlerini, fiziki, beşeri coğrafyanın alt bölümlerini bileceksin diyor. Doğal afetlere çok iyi hakim olacaksın. Nüfus konusunu çok iyi bileceksin. Bir de güncel çevre sorunlarını takip edeceksin. A Y T'ye geldiğimizde ise L Y S'nin tam tersi yüzde kırk bilgi, yüzde altmış yorum şeklinde bir soru tarzıyla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla geçtiğimiz yıllara göre, iki bin on sekiz öncesine göre şu anki coğrafya sınavları, coğrafya soruları çok çok daha kolay, çok çok daha yapılabilirliği yüksek ve öğrencilerin korkmadan, çekinmeden, ufak bilgi kırıntılarıyla, doğru bir stratejiyle çok güzel netler çıkarabilecekleri ve puanlarına doğrudan yansıtacakları bir derstir diyebilirim.
Şimdi her bölümde olduğu gibi hocalarımıza soruları vermediğimiz doğaçlama hızlı soru cevap bölümümüz var. Şimdi ona geçiyoruz yavaştan. Birinci soruyla başlıyoruz hocam. Burcunuz ne?
Aslan Burcu.
İkinci sorumuz, bir ülke gezecek olsanız bu hangisi olurdu?
Peru.
Üçüncü sorumuzdayız. Çay mı kahve mi?
Çay.
Dördüncü soru, hangi takımsınız?
Sivasspor. <laughs> Aslında bunu tüm öğrencilerim biliyordur yani.
Beşinci sorumuz, Türkiye'de oynamış en büyük futbolcu kimdir?
Rıza Çalımbay.
Onu şeyler, menajerler götürdüler onu.
Eyüp'te güzel işler yaptı.
Altıncı sorumuz, Sivasspor'da oynamış en büyük futbolcu kimdir? Kimdir hocam?
Roberto Carlos var, Robinho var ama bence Robinho.
Yedinci sorumuz, Messi mi Ronaldo mu?
Ronaldo.
Sekizinci sorumuz, son olarak öğrencilere bir dizi, bir film, bir kitap önerir misin?
Kitap Marlo Morgan'ın Bir Çift Yürek. Film olarak Prestij, dizi olarak da Fetihler Sultanı Fatih'i tavsiye ediyorum.
Evet.
Yabancı dizi tavsiye etmeyeceğim. Doğrudan Fetihler Sultanı Fatih'i tavsiye ediyorum.
Bir de özel bir istek geldi. Bonus olarak katıldığınız yarışma anınızı anlatır mısınız isteği gelmiş. Bununla videoyu kapatırsak.
Coğrafya öğretmenimiz İzzet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İzzet Karatay, söylediğiniz gibi coğrafya öğretmeniyim. Ben Bilirim yarışması üç yüz altmış T V'deydi. Oraya başvurdum. Bir gün sonra hemen çağırdılar. Gittik, yarışmaya katıldık. Yani güzel bir yarışmaydı. Benim için güzel bir deneyim oldu. Biz de çok para kazanmadık ama bir anı olsun istedik. İleride çoluk çocuğumuza, torunlara falan anı olsun diye katıldık. Güzel de eğlenceli bir deneyim oldu benim için. Anımıza gelince de yanımda bir tane edebiyat öğretmeni, güçlü bir yarışmacı vardı.
E, çok havalara giriyor, çok artistik <laughs> davranıyordu. E, onun önüne geçmiş olmak beni mutlu etti yani.
Evet, çok eğlenceli bir yarışmaydı. Ondan da kesitler koymaya çalışırız bulabilirsek. Ben de izlemiştim.
Teşekkür ederim.
Videomuz bu şekildeydi. Güzel bir sohbet, çok yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. İzleyenlerin coğrafyada on birde on bir, hatta sayısalsa beşte beş yapacağından eminim diyorum.
İnşallah.
beşinci bölümümüzün burada sonuna geldik. Tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyoruz hocamıza.
Ben teşekkür ediyorum. Y K S sürecinde e, hazırlanan tüm öğrencilerime, tüm arkadaşlara gönülden başarılar diliyorum.
Evet, biz de herkese başarılar diliyoruz diyelim. Görüşürüz.